Nereden?
Trakya'nın merkezinden geldim.
Senin aksanın da tam Trakya kral.
Ya oğlum alıştık artık.
Fıkra gibi.
Aslen ben İzmirliyim ama annem Trakyalı benim.
Peki ne iş yapıyorsun abi Trakya'da?
Asıl mesleğim benim pompacılık.
Benzincide çalıştım pompa.
Hayır, beton pompası.
O ne lan?
Bina döküyoruz, bina, inşaat.
Ha, ona pompa mı deniyor?
Aynen, beton pompası.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an Ereğli'de limanda çalışayım işte.
Peki bize bir fantazini anlatsana.
Fantezim yok da şikayem var.
Anlat.
Şimdi arkadaşımız askerden geldi. Ereğli'den çıktık sabahtan daha içmeye başladık. İstanbul Havalimanı'na. Her neyse arkadaşı aldık döndük. Benim arabada çıstak çıstak müzik dinliyoruz. Bas yandı. Bin liralık bas uğruna üç yüz elli bin liralık arabayı dağıttım.
Niye?
Kaza yaptım. Serhoşum.
Serhoş.
Aynen.
Bugün içtin mi?
Yok canım.
Adın neydi?
Ha?
Adın?
Oğuzhan.
O sana bir alkış.
Yalnız Hasancan benim hikayemin devamı var. Sıçış hikayemin. Adam benden şikayetçi olmasın diye gittim adamın bir de arabasını satın aldım.
Ne kadar aldın?
Fiyatını boş ver.
Senin maddi durumun iyi o zaman.
Yani idare eder.
Peki birinin senden hoşlandığını nasıl anlarsın?
Hayatımda zaten bir tane sevgilim oldu. Şu an ikinci oldu. Daha yok ki. Nereden anlayayım ben?
Şu an sevgilin var mı?
Var.
Senden nasıl hoşlandığını anlamadı mı?
Ne bileyim ben.